Merhabalar arkadaşlar. Ben Arda Aga. Arda Aga. Bugün sizlerle Play Store oyunlarına bakacağız. Yani Play Store oyunlarına bakacağız. Ben buna bakmıştım. Bakalım yüklenecek mi? O yüklendi. Vallahi yüklendi. Bekleyin. Ee, videosunu izleyelim. Google Play oyunlara bakmak isteyenler yorumlara yazsın. Ben görüyorum zaten. Yorumlara yazsın, zaten burada gözüküyor. Şu açtığım yerde. Kanalın kanaldan gözüküyor. Ama başkalarının kanalından gözükmüyor. Sadece o kimin kanalıysa o, o kişiye gözüküyor. Ve arkadaşlar benim burada yaptığım açıklamam burada. Arkadaşlar bizler size sizi eğle, eğlendirmeye çalışıyoruz. Ve oyunlardaki bilmediğin şeyleri öğretmeye çalışıyoruz. Bu kadar yani. Bazı hileli yükleme, yükleyemediği şeylerin videolarını çekiyoruz. Bizim işimiz bu işte. Siz sadece ama izliyorsunuz. Ben daha dün yeni başladım. Sizi yani sizlerle oyun oynuyoruz. Yani öyle arabalardan değil. <laughs> Eee ne yaptı oynuyoruz yani, öylesini demeye çalıştım. Ne diyor burada? Oyun bitirmek mükemmel otuz kırk otuz iki seviyede bir tam her hafta bir level açıyorlar. Hı, güzel bence. Benim dayım da var. Ben de oraya piyano yazmışım. Bakalım şuradan Google Play oyunlarına. Ah. Ne? Macera oyunlarına bakmak istiyorum. Necat oyunları gibi oyunlar. Abi bak şunu yükleyecektim. Mods for N C P. Adam bana ne der söyleyeyim mi arkadaşlar? Hunger Games oynuyordum N C P'de. Hem de Türk'tü adam. Ee, hack Türk. Kaç kere Türk. Mod for N C P diye bana bir şey yazdı. O hileyi oradan yapmış. Ben de burada baktığım bir sürü vardı. Bu. Bence bu dedim ben de. Sonra bunu yüklemek istedim ama şimdi yüklemedim. Bunu yükleyecektim. Bu arada ismime bakmayın siz.
Orada ismim öyle olabilir. Süper, böyle bir şey yok abi ve yeni güncelleme süper. Block Launcher Pro linkini atacak olan var mı? Yok, bu sonra yüklenir. O piyanodan sonra. Kapat şunu, orada boş yüklenmesin. Skin, skin şeyine bakalım. Of, ben bunu sevdim. Şunu sevdim valla. Bunu aslında yaparım. Çünkü ben YouTuber'ım. Hunter of League'i ben de skin yükleniyor. Yardım, karakterleri beğendim ama yüklenmiyor. Yüklendi gösteriyor. Oyuna giriyorum, çıkmıyor. Ay ay ay, siz yapamıyorsunuz bebekler. Size bebek demiyorum, o yapamayanlara. Bu ne la? Bu ne? Bu ne, bu ne? Ne ki ya? Tek oyuncu. Video mu var senin? Tek oyuncu. O G T A San Andreas yüklemiş. G T A San Andreas yüklemiş. G T A hmm, G T A İkide bir G T A diyorum ya. Ne hafta yüklemiş. Ama güzelmiş skin'e bak değil. Güzel, hoşuma gitti. Bakalım oyuna. Nasıl bir oyunmuş. Güzel böyle. Resimden takmıyorsun. Canavarları mı öldürüyorsun? Yok, bence o adventure. Adventure. Adventure'a girip canavarlar falan öldürüyorsun seviye. Yani seviyesine göre değişiyor ya. Burada da adamlardan sanırım ta takım olup öbür düşman takımlarını mı öldürüyorsun? Böyle bir oyun. Ne yazıyor burada? Bu ne lan, benim mi yazmış? Başlık bu. Arkadaşlar yeni yüklüyorum. Cevabı süper bu oyun bence bin yıldız. Yok. Ben de oyunu ama silmişim. Bunu abi oyun göster. Bunu bakın arkadaşlar, ben bunları da oynadım. Bunu oynadım sildim. Bunu oynadım sildim. <coughs> <coughs> Piyano, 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 piyano. Hadi gir. Bu neymiş? Olsun. Dövüşüyor muyuz burada? Ne var burada? Nereden oyuna gireceğim ben? Hmm. Nereden oynayacağım? Ha, buradan. Ne lan? Lan video bastım. Sevgilinin oraya koy. Güzel misin? İki elle mi oynanır? İki parmak. Oyunu sevdim. Oo, yine geçtim. Yüz onda gitti. Elmasım yok. Elmasım olsa güzel iki level olduk. Tamam. Bu bölüm geçtik sana. Hadi. Of, birazcık abarttım. Bakalım başka ne bölümleri var. İyi, bunu oynayalım.
Ne? Güzel oynuyorum ha. Oo. Güzel. Oh. İyi. İyi oynuyorum he. Oyuna alıştım he.
Beş dakika yatıyorum ben.
Tamam.
Çok yoruldum.
Tamam. Tamam mı? Bu, e, bu şey şarkısı. Tembel çocuk, tembel çocuk, kalksana, kalksana o şarkısı. Kaç tane bölüm var? Oho, kaçıncıyım ben? Kaçıncıyım oğlum? Birinci. Hadi arkadaşlar onu da yükleyelim. Videomu bitireceğim. İsteğini yine yükleyebilirim. Yine yani yine oynayabilirim. Hadi şimdi bunu yükleyelim. Bu neymiş ona bakacağız. <coughs> Depolan. Boş verin arkadaşlar, yüklemeyelim. Şimdi yoksa benim gigabyte bile bitecek. Hadi ben bunu oynayacağım ya. Çok sevdim ben.
Kalksana artık sabah oldu. Artık sabah oldu. Din dan don. Din dan don. Ni ni. Of. Şarkıyı söylerken olur. Ni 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 ni. Ne diyor? O. Herkese merhabalar. Herkese merhabalar diyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video gelmesi için abone olmanız yeter. Bir yirmi, bir otuz, bir kırk falan bekliyorum. Ben çünkü daha yeni dün başladım. Az videom var biliyorum. Video çekmeye başlayacağım artık. Görüşürüz.